Akif Beki, iktidarın şu bitmeyen yolsuzlukla mücadele hazırlığı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, beklenen müjdeyi verdi. AK Parti, yolsuzluk ve yoksullukla mücadeleye başlayacak. Ama hazırlıklar biter bitmez. Diyeceksiniz ki, ibibikler öter ötmez, sütler kaymak tutar tutmaz mı, essahtan mı bu sefer? yirmi yıl önce yolsuzluk ve yoksulluğun yanında bir Y daha vardı, yasaklar. AK Parti, üçüyle de mücadele sözüyle iktidara gelmişti. üç Y'nin üçüncüsü nerede peki? E yirmi yıl uzun bir yolculuk, Y'lerden biri düştü, yolda kayboldu demek. Hiç değilse ikisi, bugüne dek el değmeden, sağ salim gelebildi. Ya onların da başına kötü bir şey gelseydi? Unutulabilirlerdi, bakın unutulmamışlar da çok şükür. Erdoğan, elde kalan iki Y için şöyle vaat tazeledi, yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun Allah'ın izniyle olmayacağı bir Türkiye'yi de biz hallederiz. Şu an itibarıyla onun hazırlığı içindeyiz. Tıpkı faiz, enflasyon ve dolarda olduğu gibi. iki bin yirmi üç seçimlerini bir kazansın, hepsini AK Parti indirecek inşallah. Kimin yükselttiğini sormazsanız, kulağa çok hoş geliyor. Sahibini, biizniyle iktidara getirir bu vaat. Sıkıntıları, çözse çözse yine biz çözeriz, vaadinin bir versiyonu. Kimin çıkardığını aldırmazsanız, gayet inandırıcı. Bir şansı hak ettiklerine ikna olur, iktidara gelsinler diye oyunuzu verirsiniz. Geri yapılacaksa onu da AK Parti yapar, kimin bozduğunun önemi yok. Kimin bozduğu çok önemliyse şu tür cevaplarla yetineceksiniz: Merkez Bankası döviz rezervleri bir ara düştü, o zaman Erdoğan yoktu, Cumhurbaşkanıydı. Düşen rezervleri, Erdoğan ve AK Parti'nin geri çıkaracağından hiç şüpheniz kalmaz o zaman. Şahlanacak müstakbel rezervler için, sevinçle erken kutlama bile yapabilirsiniz. Gelecek varsa, AK Parti'de var. Arap'ın yelellisi gibi AK Parti'nin de hazırlığı hiç bitmez. O sayede umudu hep canlı tutmayı biliyor. Ne anlaşılıyor şimdi Cumhurbaşkanı'nın söylediklerinden, yirmi yıldır yönettikleri Türkiye'de yoksulluk da yolsuzluk ve rüşvet de var. Fakat bunu halledecek olan, yine kendileri. Bu görevi o kadar ciddiye alıyorlar ki, şu an itibarıyla hazırlıkları bile başlamış durumda. iki bin yirmi üçe yetişmeyecek, ha deyince bitmeyecek bir hazırlık söz konusu yani. iki bin elli üçten iki bin yetmiş bire kadar yolu var daha. Aceleye ne gerek? Hazırlık önemli, iyi hazırlanmadan çözülecek işler değil bunlar. Rüşvet yemeye alışan, karar verdi, artık yemeyecek diyelim. Kolay mı, bir yılda nasıl bıraksın? Yolsuzluğun müptelası, tedavi olmak istese terapisi iki bin elli üçe tamamlanmaz yahu, insaf. Boyacı küpü mü bu, içine batırıp çıkarasın. AK Parti, üstelik prensipli bir iktidar, rüşvet ve yolsuzluk gibi yanlışlara bulaşan mensuplarını, bir kenara koyup yola öyle devam ediyor. Yakalayıp adalete teslim edecek hali yok bu saatten sonra. Yoksulluğa gelince, ortadan kaldırmaktan vazgeçildiğine göre çaresi, birlikte yaşamaya alıştırmakta.
O da sevabını övmek ve öbür dünyadaki büyük ödüle razı etmekle mümkün. Üç günlük telkinle olacak şey mi, zaman ister. Beklerken aylar geçmek bilmez, yıllar uzar. Ama sıkılmamanız için de önlemler alıyor iktidarınız. Vakit öldürmeye yarayacak, oyalayabilecek önlemler. Erdoğan, TÜGVA'lı gençlere hedef gösterdi birini, biz varız, bir de karşımızda düşmanlar var. Hazırlıklar tam gaz sürüyor, hadi gözünüz aydın. Seçim değil de L G B T ile cihatmış gibi. Putin, Ukrayna'nın dört bölgesini niye ilhak ettiğini açıklarken lafı, L G B T tehlikesi ne getiriyor, cinsiyetlerinin saldırı altında olduğunu söylüyor ve satanist Batı elitlerinin, L G B T zorbalığıyla savaşmak için Ukrayna'yı işgale girişmiş gibi gösterebiliyor da. AK Parti iktidarı mı, muhalefet de seçim rekabetini, L G B T ile mücadele havasına sokamayacak. Ve cinsiyetsizleştirme tehlikesine karşı aile yapımızı korumak için oy isteyemeyecek. Hem de alasını başarır. Ben iktidarda olmasam hepinizi L G B T yapacaklar, cinsiyetinizi ancak ben savunurum, kampanyası start aldı bile. Yok, yirmi yıl önce L G B T haklarını Erdoğan savunuyor, insani yaşam ve yasal güvence vaat ediyormuş da. Yahu, böyle kendini inkarların AK Parti'yi durdurduğu, hiç görülmüş mü? Kılıçdaroğlu, örtünüp örtünmeme özgürlüğüne güvence teklif etti. Erdoğan, bunu dahi çalım fırsatına çevirmedi mi? Açık açık söyledi, gizli saklı değil. Farkında olmadan bize bir pas verdi. Bizim de golü atmamız lazım. Bilmiyor, ömrüm santraforlukla geçti, dedi. Devamına da oyun planını ekledi, biz kimlerin L G B T'ci olduğunu biliyoruz. Bunu, oraya koyalım. Çıksın bakalım, neresinden savunacak onu da görelim. Aile filan hepsi bu işin içinde, öyle bir şey yapıyoruz ki hadi bakalım, görelim seni. Muhalefeti, radikal L G B T'ci göstermek için başörtüsünü bile kullanmaktan çekinmeyecekleri ortada. Sözde, muhafazakar devrimci, oylara gözünü dikmiş bu siyaset, insan hak ve özgürlükleriyle ters düşüp düşmediğine mi takacak?